Aldığım ürünleri beraber açalım. Bu aralar fazla alışveriş bağımlısı oldum. Sürekli alışveriş yapıyorum. Geçen sonbahar ve kış sezonunda bol kahverengiler, kremler almıştım. Ve bunu artık kombinleyemedim, farkına vardım. Biraz da kurtarıcı parçalardan başlayalım dedim. Siyah, beyaz tonlarına kaçtım bu sefer de. Şöyle gördüğünüz gibi. Hadi paketleri beraber açalım. Şöyle söyleyeceğim. Bayağı Trendyol'un tişörtlerini sevmeye başladım. Bu üzerimdeki de Trendyol'un tişörtü. Altındaki de Trendyol'un kargo pantolonu. Ben çok hoş, çok rahat. Ama bunu bir beden büyük almıştım. 38 beden aldım. Bir ameliyat sürecim olmuştu. Ameliyattan sonra daha rahat giyebilmem için bir beden büyük almıştım. Onu da bir beden küçüğünü aldım şimdi. Hep beraber bakalım. Şöyle siyah beyaz çizgili bir tişört. Bunu güzel kombinleyebilirim diye düşünüyorum ama bir tık uzun gibi sanki bu. Güzel olur ama bir tık uzun geldi bu. Uzun. Hoşuma gitmedi. Bu da yine ikili bir tişört. Hem beyazı hem de siyahı var. Buna bakalım nasıl. Şöyle açayım. Benim bu alışveriş bağımlılığımla ne yapacağım hiç bilmiyorum. Gerçekten sürekli olarak bir şeyler alıyorum ve sürekli olarak giyemiyorum. Yani dolabı açtığımda hala da işte giyecek hiçbir şeyim yok kafasındayım. Böyle siyah, güzel, crop'a yakın, güzel bir tişört. Bunu evet, pantolonlarla gayet hoş oluyor. Benim boyum 1.65. O yüzden kısa ürünler daha hoş oluyor. Daha uzun gösteriyor bence. O da güzelmiş. Bunu sevdim. Tamam. Aynı şeyden bir tane kotonunu almıştım. Kotonun etiketini falan yırttım tabii de. Bu da aynı. Crop'a yakın gibi bir şey. Çok şey değil ama kısa, güzel. Boyutunu falan çok sevdim yani. Hoş duruyor üzerinde ve tam olarak yapışıyor. Bunun bedeni X large. Çünkü biraz dökümün durmasını istedim. Tam olarak yapışmasını istemedim vücuduma. O yüzden bunu da X large aldım. Diğer aldıklarım large beden. Onlar da biraz dökümü duruyor. Tabii bu şeyleri, kalıpları biraz bol olduğu için daha hoş. Bu da transparan bir tişört. Ben böyle transparan ürünleri çok seviyorum. Ama giyemiyordum bir türlü. Çünkü içine giymeye bir crop'um yoktu. Onları da aldım. Şöyle. Bunu bayağı sevdim yalnız. Bayağı güzelmiş. Efil efil. Tam yazlık. Bunun içine siyah bir tane crop giyeceksin. Ve devam edeceksin. Aslında büstiyer falan da giyiyorlar bunların içine ama ben büstiyerleri daha çok iç çamaşır kategorisinde gördüğüm için gündelikte çok fazla kullanamıyorum. Aslında büstiyerlerim de var ama bunu croplarla deneyeceğim. Güzel olur. Yani bu bayağı iyiymiş. Hoşuma gitti. İçine giymeye aldığım ürünleri de göstereceğim şimdi. Bunlara da bakalım. Bu da Trendyol'dan. İlk defa da böyle bir şey alıyorum. Bakalım nasıl.
O aldığım bedeni neydi? Bunun bedeni söyledim mi? Bunun bedeni large. Şöyle. Allah'ım bu ne? Bu ne? Şöyle. Tamam. Yani boyutlar da iyi, idare eder. Şöyle aldığım transparan ürünlerin içine giymek için iki tane body aldım. Bunlar da large beden. Yani ben böyle çok vücuduma oturmasını istemiyorum. Biraz daha bol, dökümlü durması benim için daha hoş olacaktır. O yüzden bunları <coughs> bir tık büyük söyledim. Normalde M falan giyiyorum yani. Pantolonlarda Trendyol'un şeyi bazen değişiyor. Yani kotlarında falan 38 giyebiliyorum bazen. Ama kalıplarına göre değişiyor. Bu dediğim gibi aldığım kargo pantolon çok beğendim. Aşırı beğendim. Aşırı rahat. Hem gündelikte işte her yerde giyebileceğimiz bir pantolon. Ama bunu bir tık büyük söylemiş. 38 beden bu. Biraz fazla bol oluyor. O yüzden aynı pantolonun 36 bedenini de söyledim. Şöyle siyah kargo. Bence bu da efil efil harika bir şey. Bu yaz bunu sık sık giyeceğim. Çünkü çok rahat oluyor. Aşırı rahat. Şu yanlarından da ayarlamalarını yapabiliyoruz. Şöyle ayarlama yerleri var. Aynı şekilde paçasında da var. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu herkesin giydiği bir şey artık. Herkesin bildiği bir şey. Alışverişlerimiz bu şekilde. Şimdi bunları güzelce deneyelim. Öptüm.